Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ford Focus mk3.5 aracın PTC heater montajını gerçekleştireceğiz. PTC heater nedir? Bu PTC heater elektrik yardımcı ısıtıcıdır. Dizel araçların biliyorsunuz kışın ısınması çok zor oluyor. Isındığı zaman klimayı açtığımız zaman hemen motoru soğuyor. Tekrardan soğuk veya ılık hava üflemeye başlıyor. Bu motor derecesi ısınana kadar, yani ortaya gelene kadar elektrikli bir ısıtıcı. Ford'un kendi orijinal parçası, şöyle de gösterelim. Odaklarsa. Fomoco gördüğünüz üzere. Bunun aşama aşama takım halini ve bilgisayardan nasıl aktif edileceğini göstereceğim. İşleme başlamadan önce sol ön tekeri sökeceğiz arkadaşlar. Sol ön tekerin şu arada PTC heater'ın şase kablosu var. Oraya vida yardımıyla oraya montaj edeceğiz. O işlem bittikten sonra trim sökme aparatlarıyla şuradaki plastiği çıkaracağız. Bu plastik çıktıktan sonra şurasından ayrı gördüğünüz üzere. Plastik çıktıktan sonra PTC heater'ın montajını yapıp bilgisayardan aktif etmesini sağlayacağız. Arkadaşlar malzeme normalde Focus 2.5 ve 3'lerde bu parmağımla şöyle gösterdiğim şase, PTC heater şasesi poşette sarılıydı böyle bandı. Şundaki gibi. Burada takılı gördüğünüz üzere. Ben de şaşırdım. Normalde ayrık oluyor. Evet arkadaşlar, şu plastik parçayı sökeceğiz. Onun için de trim sökme aparatıyla yapacağız bu işi. Şurada zaten PTC heater yeri de. Söktükten sonra devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bu parça bu şekilde böyle geçmeli. İlk önce şu parçayı çıkardık biz. Ondan sonra şuradaki tırnağı kurtardıktan sonra ittirerek bu parçayı yerinden çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, Focus 3.5'larda şu parçayı yavaşça sağa sol aşağı doğru kanıttırarak çıkartıyoruz. Şu arada bir soket var şurada gözüktüğü üzere. O bantla birbirine bağlanmış. Onu banttan çıkartıyoruz, böyle bıçak yardımıyla kestik. Biraz çalışma alanı dar olduğu için video çekimde zorlanıyorum. Bu PTC heater'ın PTC heater'a gidecek bir parça. Onu da şuradan tekrardan elektrik bandıyla kapatayım. Diğer artı eksi yani biraz kaldıracaksınız halıyı. Burada gözüküyor gördüğünüz üzere. İçeri böyle vermişler. Ayak kısmından çıkıyor. Biraz böyle açmak lazım ciğerine. <laughs> Yani parçayı bulabilmek için. Gördüğünüz üzere şuradan şu şekil parça geliyor. Ucunu şöyle bıçakla birbirine şöyle bantlamışlardı. Ben bıçakla yardımıyla ayırdım. Bunu buradan çıkartacağız çekerek. Çektikten sonra o çıkardığımız iki parça buraya girecek. İlk gösterdiğim şu ayırdığımız şu parçada PTC heater'ın şu kısmına girecek. Bunu yaparken tabi belki torpido da sökülmek zorunda kalabilir. Çünkü kaseti yerine yuvasını oturtmak için torpidonun olmaması lazım. Eğer öyle bir şey olursa torpido söküm aşamasında şimdi gösteririm. Evet arkadaşlar, torpidoyu sökmek için de buradan kanıttırıyoruz trim sökme aparatıyla. Bu parça çıkıyor şöyle. Gördüğünüz üzere. Parçayı da şöyle kenara koyalım. Torpidoda şurada vidası. Şu altta da iki tane vidası var. Onları da göstereceğim birazdan sökerken. Şu ilk vidayı söktükten sonra altta iki tane vida var arkadaşlar. Yani tam burada. Gözle görürsünüz. Ona ulaşmak için de bu kaplamayı söküyoruz. Kaplamayı sökmek basit zaten. Plastik tutuyor. Torpidoyu söktükten sonra devam ediyorum. Torpidonun şurada iki tane vidası da var. O iki vidayı söktükten sonra torpido aşağı iniyor. Parçamız da şuradaydı. PTC heater yeri. Şuradan göstereyim. Onun vidasını söktükten sonra böyle göstereyim. Kaset yeri boş kalıyor gördüğünüz üzere. Karanlıkta çok belli olmasa da iki tane vidasını söktük. Şöyle. Arkadaşlar Focus MK3 videonun başında göstermiştim. MK 2.5 3'lerde sol çamurlukta PTC heater'ın toprak şasisi. 3.5'larda da sağ çamurluğun içine almışlar. Çamurluğu bu şekilde çıkardığımızda gördüğünüz üzere bantlı şekilde duruyor. Bu bantı keserek vida takarak şasiden topraklama işlemini yapmış olacağız.
Burada.
Ah keşke burayı açaydık abi.
Öyle. Bir daha video çekecek misin?
Çekiyor mu şu an videoyu?
Öyle mi?
He.
Şu parçanın ucu topraklamanın.
Aynen. Şimdi bunu şasi şuraya yeri var şurada. Tam ışık tuttuğum yerde.
Aynen. Şurası.
Işık tuttuğum yerde. Oraya vidayı takarak topraklama işlemi yapacağız.
Evet arkadaşlar. PTC heater'ı yerinden ayırarak zor bela yerine soktuk. Bayağı yorucu bir işlem oldu. Burada gördüğünüz üzere. Şurada iki tane vidası var. Solda ve sağda. Maalesef şu aşağıdaki üçüncü vida yere karşılığı yok. Onu da anlayamadık neden öyle oldu. Şimdi geri kalan şuradaki gördüğünüz soketleri şu şekilde yerine takmak kaldı. Bu buraya oturuyor zaten. Şu küçük sokette, şuradaki küçük sokette şu yere girecek. Ondan sonra toplamaya başlayacağız. Ondan sonra da beyinden aktif etme işlemini gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, montajını tamamladık. Focus programıyla 39. seçenekteki PTC heater'ı aktif ettik. İnternette bir sürü videosu var, bakabilirsiniz. Güzel bir özellik. Takımını sorarsak söktüğümüz şekilde geri parçaları yerine taktım. Ondan sonra Focus programını açtıktan sonra çalışmaya başladı. Motor derecesi 70 dereceye kadar ve hava derecesi 20 derecenin altındayken çalışmaya başlıyor bu malzeme. Tabi birazdan aküden harcıyor. Belli oluyor yani aküden harcadığı, hafiften böyle arabayı bir çalışınca şey yapıyor, anlık yakıt yükseltiyor. Yapılan işlemleri beğendiyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Bu konuda yardımcı olan bana Davuthan abiye teşekkür ederim. İyi günler.